Fulya sen burada bekle, ben Güneş alıp geliyorum.
Hoş geldin kızım. Fırat gelmedi mi? Ne bu halin senin böyle?
Güneş nerede?
Mutfakta annesiyle beraber. Elif!
Fulya.
Alper, sana tek bir şey soracağım ve sen de doğruyu söyleyeceksin, tamam mı? Evet ya da hayır diyeceksin Alper. Fırat'ın Elif'i aldattığını biliyor muydun?
Aşkım ben...
Alper, evet ya da hayır.
Aşkım bir açıklamama izin verir misin lütfen Fulya?
Ben cevabımı aldım Alper.
Kızım ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum.
Neden?
Onu torununuza sorarsınız.
Sormama gerek yok. Ne olduğunu biliyorum.
Nasıl yani?
Evet.
Siz biliyor muydunuz?
Paşamla dertleştik biraz.
Biliyordunuz ve...
Emin değildi, hatırlamıyordu. Ama haline bakılırsa artık hatırlamış herhalde. Bu yüzden mi gidiyorsun? Küçücük bir kaçamak yüzünden mi?
Kaçamak mı?
Evet. Evliliklerde olur böyle şeyler. Haberin olmasa ne olacaktı? Yaşayıp gidecektiniz. Güzel kızım, sana söylemiştim. Kocandan uzak durursan olacağı budur demiştim. Ama üzerinde durma bu kadar. Nasıl olsa dönüp dolaşıp önünde sonunda senin yanına gelecek. Konuşur anlaşırsınız.
Konuşup anlaşacağımız bir şey yok Ayten Hanım. Demek sizinle konuştuğu için günlerce sustu, bana hiçbir şey söylemedi.
Ne dediniz ona? Elinin kiridir yıkarsan geçer mi dediniz? Sizin ne düşündüğünüz, ne söylediğiniz bu saatten sonra beni ilgilendirmiyor. Ailenizle beraber sorunlarınızı çözersiniz. Ben bu aileden değilim. Güneş'i de alıp gideceğim.
Kızım yapma.
Bırakın Ayten Hanım.
Madem öyle sen istediğin yere git. Ama Güneş'i götürmene izin vermem. Duydun mu beni? Güneş'i götüremezsin. Sana olmaz dedim.
Fulya, sen bunları arabaya koy canım. Güneş. Hadi canım evimize gidiyoruz. Evde kurabiye yersin.
Ne evi ya?
Hadi.
Ne evi ya? Anneanne ne diyor bu kadın?
Dila sakin ol.
Anneanneni dinle. Hadi Güneş.
Kızım hiçbir yere gitmiyor. Onun evi burası canım.
Bırak kolumu.
Dila bırak kolunu.
Kızım hiçbir yere gitmeyecek.
Kızının yanında daha sakin ol kızım. Şimdi Güneş'i odasına götür. Sonra ben de geleceğim.
Hayır. Bırak gel.
Gel.
Güneş.
Çekil. Güneş gel buraya.
Güneş hayır. Hayır.
Gel buraya. Yürü.
Lütfen çekilir misiniz?
Kızım, gitmeni istemiyorum. Gitme ki Güneş de yanında kalsın. Ama illa gideceğim diyorsan da yalnız gidersin.
Ayten Hanım bırakın Güneş'le gidelim.
Güneş'i çok seviyorsun biliyorum. Onun yanında daha fazla kavga gürültü olsun istemezsin değil mi? Ben de istemem. Ama böyle ısrar edecek olursan Dila ile aranızda olacak olan bu. Fırat'ın da dediği gibi Güneş burada kalacak. Ailesinin yanında.
Çekilin.
Elif!
Sana götüremezsin dedim.
Güneş nerede?
Gidelim Fulya.
Bırakmadılar değil mi? Ama ben almasını bilirim Elif.
Fulya. Hayır. Gidelim.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.